Gönüllerde hasretin var, yürekler aşkınla çarpar. Sensiz dünya bizlere dar. Selam sana ey kutlu yar. With submission, faith and patience, you conveyed the noble message, brought us light through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad. Ya Nabi salam alayka, Ya Rasul salam alayka, Ya Habib salam alayka, Salawatullah alayka. Ya Nabi salam alayka, Ya Rasul salam. Gönüllerde hasretin var, yürekler aşkınla çarpar. Sensiz dünya bizlere dar. Selam sana ey kutlu yar. With submission, faith and patience, you conveyed the noble message, brought us light through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad. Ya Nabi salam alayka, Ya Rasul salam alayka, Ya Habib salam alayka, Salawatullah alayka. Ya Nabi salam alayka, Ya Rasul salam.
Evet efendim. Kübra Balcı'nın doğum günü hediyesidir. Allah kabul eylesin inşallah. Birazdan cami cemaatine çıkışta dağıtımımıza başlayacağız efendim. Allah hayırlarınızı kabul eylesin inşallah. Kübra Balcı doğum günü hediyesidir. Helal Lokmam ekibi olarak burada
Sen ver onları.
dağıtımlarımızı gerçekleştireceğiz şimdi. Cemaatimiz çıkmakta. Bu şekilde.
Kaptan iki tane alma şansın var mı?
Al abi. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin.
Allah kabul etsin.
Allah, Allah hayır sahibimize hayırını kabul eylesin inşallah.
Allah kabul eylesin.
Evet, buradan alıyoruz.
Allah razı olsun. Allah kabul eylesin.
Abi şuraya alalım da. Abi şuraya alalım. Bitsin. Ona göre. Evet, evet, buradan alıyoruz, buradan alıyoruz.
Allah razı olsun. Allah kabul eylesin.
Evet.
Kaşıkları ortaya koy. Kaşıkları ortaya koy.
Evet efendim. Merve Hasgül ve ailesinin hayratıdır. Allah kabul eylesin inşallah. Şu an aşurelerimizi dağıtmaya başladık Merve Hasgül adına. Tamam. Bu şekilde.
Evet, hayrın aşure. Abi o taraftan alabilir misin?
Abi üç tane Abi bu bir sonraki.
Merve Hasgül ve ailesinin hayratıdır efendim. Allah hayır sahibimizin hayrını kabul eylesin inşallah.
Şey, şey, Melih şuna. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin. Camimizin ihtiyaçları için yardım edelim. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin.
Evet, hayrın aşure, hayrın aşure.
Hayır sahibimiz Allah rızası için hayır aşurelerini dağıtıyor efendim cemaat çıkışı, cuma namazı çıkışı. Allah hayır hasenatını kabul eylesin inşallah.
Allah kabul eylesin. Allah razı olsun. Camimizin ihtiyaçları için yardım edelim. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin.